Sonra derse ki niye geç
Değerli vatandaşlarımız, koronavirüsle mücadele kapsamında ilçemizde sıfır dokuz on bir iki bin yirmi tarihi itibariyle şu kararlar alınmıştır. altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarımızın her gün saat on ile on altı saatleri dışında sokağa çıkmaları yasaklanmıştır. Pazar yerleri ve iş yeri sahiplerinin ve misafirlerinin iş yeri önlerine masa ve sandalye koyarak veya ayakta maske kullanımını ihlal ederek maskeyi aşağı indirerek sigara içmeleri yasaklanmıştır. Kamu kurum ve kuruluşlarında vatandaşa sunulan hizmetler ile yapılan iş ve işlemlerin haricinde kamu binalarına ziyaretler yasaklanmıştır. Kurallara uyarak inşallah yaşanan bu sıkıntıları hep birlikte aşacağız. Sizlerin ve toplumumuzun sağlığı adına anlayışınız için teşekkür ederiz.
Gençler maske kullanmıyor. Biz kullanıyoruz. Bize yasak getiriyor, gençler serbest kalıyor. Ağzı burnu açık.
Ne olsa?
Saat kaç?
He? Saat az kaldı. Benim saatim az kaldı. Araba burada. Benim eve gideceğim. Devlet ne diyorsa onu yapması lazım aslında. Gereken de o. Yani bizim için hep bizim afetimize oluyor bu işler.
Maskelerimizi tam kapatalım. Maskesiz kimseyi içeri almayalım. İçeride maskeleri tam kapatalım. Kimseyi de maskesiz içeri almayalım. Alanlarda, topluluk alanlarda sigara içmek yasaklandı. Kolay gelsin.